Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 100 abone olmuşuz. Yani 99 ama 100 sayabiliriz. Bir kişi daha gelirse tam 100 abone olacağız. Arkadaşlar, bana abone olan, videolarıma like atan herkese çok teşekkür ederim. Ailemiz giderek büyüyor. Ve ben ileride kreatör olma hayalim var. Onu da inşallah gerçekleştireceğim. 1000 abone olduğumda kreatörlük başvurusu yapacağım. Ve şimdi offline yani <laughs> online alalım ve gelenlere bakalım. Gelir. Ama zaten şu anda arkadaşlarım hiçbiri online değil ama olsun yine de. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. O zaman evimde parti vereceğiz. Şimdi arkadaşlar, bir de ben bir tane bu evi aslında arkadaşımla, yani bir iki üç tane arkadaşımla pijama partisi yapacaktım. Aslında ama yani onlar çok vakitleri olmadığı için yapamadık. Bakın size evi gezdireyim şu anda. Girişi böyle. Burası giyinme alanı. Burada böyle oturuyorsun. Buraya niye koltuk koydum ben de bilmiyorum. <laughs> Burada böyle kitaplık yaptım bir tane. Öylesine Cadılar Bayramı. Burada iki tane yatak koydum. Belki iki tane arkadaşım gelir ama üç tane gelirse de şuraya yatak sıkıştırırım. Ondan sonra duvarları böyle yaptım. Burada böyle dedikodu köşesi <laughs> yaptım. Tövbe tövbe. Burada böyle bir şey koydum. Burası oyun alanı. Yine iki tane yaptım. Ya bence iki tane arkadaşım gelir. Burada da makyaj yapma yeri. Uuu, makyaj yaparım. <laughs> Burada böyle oturup öylesine. Burada da bir balık var. Ben bunları toplamıştım. Yani ben çok balık toplayan biri değilim. O yüzden çok yapmadım. Bu oda böyle. Şimdi burası da evcil hayvan odası. Normal falan filan. Böyle banyo falan koydum. Burası parti alanı. Böyle oturup şarkı söyleyebilirsiniz, dans edebilirsiniz. Ben dans etmeyi tercih ederim. Burası dans odası. Ondan sonra burası da mutfak. Yemek yeriz. Şu suyu kapatalım. Su faturası gelmesin. Buradan yemeğimizi alalım. Yani sütümüzü alalım. <laughs> Burada oturup böyle dedikodu yapıp içebiliriz. Burada terleriz diye vantilatör koydum. Burada da kek, hamburger var. Afiyet olsun. Nom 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 nom. Böyle yani. Sizce parti şey yani pijama partisi çekeyim mi yoksa çekmeyeyim mi? Buraya da arkadaşımın tane fotoğrafını koydum. Evet, şu anda bakalım. Arkadaşlar gelin hemen size bakalım 100 abone olmuş muyuz? Şu anda bu aralar yani daha çok video atıyorum. Zaten 100 abone yaklaştık diye daha sık video atacağım. Tatile girdik. Çok mutluyum. Öğretmen ödev vermedi diye biliyorum. Yani hatırlıyorum. Ödev yok. Her gün tablet yani şey telefon her gün ay oh, kelimeler. Her gün tablete bakabileceğim. Yani sınırsız video atabilirim. Çok mutluyum. Hihi. Şimdi hemen bakalım kaç abone olmuşuz. Peki bakalım. 99 hala. Ama olsun. Yani güzel bu da.
Dibin tutar sabah telaşa böyle.
Oo, daha yeni paylaştım.
Ve hiç beğeni. Çok mutlu oldum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapalım sizce? Arkadaşlar video fikri var, evet. Bir tane video paylaşmıştım. Oradaki arkadaşlarınıza video fikri verenlere çok teşekkür ederim. Hepsini çekmeye çalışacağım. Evet, şimdi bir tane ne yapalım? <laughs> Çok mutluyum. Yani 100 abone olmak beni çok mutlu ettirdi. Yani kreatör olabilir miyim bilmiyorum. Ama 100 abone tabii ki de olamam. Ama yine de 1000 abone, Allah, 1000 abone olmaya 900 abone kaldı. Az mı çok mu bilemedim. Yani bence biraz az, bir yandan da çok. Evet arkadaşlar, size sesimi paylaşmak isterim bir de. Merak edenler olmuştu birkaç yani ay birkaç gündür merak edenler olmuştu. Öyle arkadaşlar, teşekkür ederim bu arada ya. O zaman siz de bu arada şu anda videomu izliyorsanız lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman görüşürüz.